Birliği Genel Merkezi'ndeyiz. Bu hafta konuğumuz Türk Tabipleri Birliği ikinci Başkanı Sayın Ali İhsan Ökten. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Aslında bir kez daha geçmiş olsun diyerek başlamak isteriz.
Teşekkürler.
Başkanımız Şebnem Korur Fincancı
Evet.
aslında ifade özgürlüğü kapsamında değerlendirilmesi gerekirken hukuksuzca, hukukun çiğnendiği bir kararla tutuklandı. Dün aslında buna epey geniş bir çerçeveden bakarak cevap verdiniz. Dünden devam etmek istiyorum. Hem siz cevap verdiniz aslında hem de emek ve meslek örgütleri, demokrasi güçlerinin de birlikte bir cevabınız oldu.
Evet.
E, tabii bu süreçte siz de e, hedefe kondunuz. E, bugün de yine bir basın açıklamanız oldu. E, Türk Tabipleri Birliği neden hedefe kondu diyerek başlayalım dilerseniz.
Aslında bu hedefe konmamız yeni bir süreç değil. Türk Tabipleri Birliği bin dokuz yüz elli üç yılında altı bin yirmi üç sayılı yasayla kurulmuş anayasal bir kurum, kamu kurumu niteliğinde bir meslek örgütü, aynı zamanda demokratik bir kitle örgütü. Ee, yaşamın ve insanın olduğu her yerde bugüne kadar söz söylemiştir, söylemeye bundan sonra da devam edecektir. Bu anlamda her dönemde baskılarla e, Türk Tabipleri Birliği'nin kapatılması ile veya yöneticilerinin gözaltına e, alınması dahil olmak üzere birçok kez bu baskılarla karşılaşmıştır. Bu yeni bir durum değildir. on iki Eylül'de, on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbesinden sonra idamlara karşı geldiği, karşı geldiği için Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi yöneticileri yargılanmıştır. Daha sonraki süreçlerde yine pandemi süresince Türk Tabipleri Birliği gerçekleri, bilimsel gerçekleri ifade ettiği için yönetim, yönetemiyorsunuz diye söylediği için yine hedefe konmuş, yine haklarında dava açılmak istenmiş, siyasi iktidarın hedefi konumuna gelmiştir. Ve bu toplumsal bir linç pozisyonuna kadar da dönem dönem şu anda olduğumuz gibi e, götürülmüştür. E, daha önceki sürece baktığımız zaman savaş bir halk sağlığı sorunudur dediği için o dönemdeki Merkez Konsey'in tüm üyeleri e, gözaltına alınmış, haklarında dava açılmış ancak arkadaşlarımız mahkemede, mahkeme sonuçlarında beraat etmiştir. Yani savaş bir halk sağlığı sorunudur, mahkeme tarafından da aslında kabul edilmiştir. Bu nedenle geçmişten bugüne baktığımız zaman arada tabii ki daha da dönemlerde de baskı vardır. Şimdi de devam etmektedir. Bu baskıların temeline baktığımız zaman özellikle son dönemdeki Türk Tabipleri Birliği uzun süredir özellikle son yirmi yılda uygulanmakta olan Sağlıkta Dönüşüm Projesi'nin geleceği noktayı görmüştür. Buna itirazlarını yapmıştır. Sağlığın her alanında sözünü söylemekten hiçbir zaman çekinmemiştir ve bu nedenle iktidarın her dönem için hedefi durumuna getirilmiştir. Özellikle şu an yaşadığımız sağlıkta çöküş noktasına geldiğimiz durumu çok önceden bildirmiştir. Bunun getirmiş olduğu yaşadığımız hekimlik anlamında veya mesleğimiz anlamındaki sorunları yaklaşık bir yıldır biz dile getiriyoruz. Yani ekonomik özlük haklarımızın her geçen gün kaybı, tüm bu politikalar süresince bize getirdiği şiddet, çalışma koşullarımızın kötülüğü, bizi gerçekten yasal anlamda koruyacak bir malpraktis yasasının olmaması, çıkarılan şiddet yasalarının bizi korumaması gibi durumlar bizim önümüzdeki durumlardır. Ve biz bunları defalarca Sağlık Bakanlığı'na iletmek için taleplerimizi, sorunlarımızı ve bunlara ait çözümleri konuşmak için e, Sağlık Bakanlığı'ndan iki yıldan fazladır görüşme talep etmek istiyoruz. Ancak onlar bize baskı kurarak, yıldırmak isteyerek, haklarımızda dava açarak bu şekilde cevap veriyorlar. E, Geldiğimiz noktada tabii bunlar özellikle dün Şebnem Hoca'nın tutuklanması ile birlikte bu haksız, hukuksuz, adaletsiz bir uygulamadır. Bunun derhal son verilmesini istiyoruz. Her dönem olduğu gibi, daha önceki dönemlerde olduğu gibi örgütümüzün, Türk Tabipleri Birliği'nin ve başkanının her zaman yanındayız.
Aslında tırnak içerisinde her zaman sizin söylediğiniz, belki Şebnem Hoca'nın da son yaptığı açıklamayı şöyle savunduk, savundunuz aslında. İyi hekimlik değerleri, halk sağlığını korumak ve yaşam hakkını savunmak.
Evet.
Evet. Aslında iktidarın e, politikasına ters düşen bir taraftan e, meseleyi ele aldığınız için e, belki de tüm bunlar başınıza geldi. Bir kez daha sormakta fayda var. Yani iyi hekimlik değerleri, halk sağlığını korumak iktidar politikasına göre değişebilecek bir şey mi? Değişir mi?
Aslında tabii iktidarların burada uygulamak istedikleri politika önemli. Onlar ısrarla neokapitalist sistemin, neoliberal sistemin getirmiş olduğu piyasacı, özelleştirmeci, işte hastaları müşteri, hastaneleri ticarethane olarak gören bir zihniyet üzerinden sağlık politikası yapmak istiyorlar ve onu büyük oranda da yaptılar. Biz buna karşı tabii ki olarak her zaman için toplumu, halkı koruyucu sağlık hizmetlerini önceleyen, birinci basamağı güçlü olan bir sağlık sistemini savunuruz. Çünkü bunu yaptığımız zaman ancak halkın sağlığının gerçek bir sağlık hakkı olduğunu ve daha iyi nitelikli sağlık hizmeti alacağını söyleriz. Yoksa şu anki uygulamalarla halkımızın bunu alması mümkün değil. İşte görüyoruz. Aylar sonraya randevu veriliyor. Aylar sonraya e, ameliyat günü veriliyor. Aylar sonraya tetkik yapılabiliyor. Bu şu an geldiğimiz sağlıktaki çöküş noktasıdır.
beş dakikaya bir bizi hasta bakmaya zorluyorlar. Bir poliklinikte bir arkadaşımız seksen yüz veya daha fazla hasta bakmak zorunda kalıyor. Bizim itirazlarımız bu noktadadır. Tabii ki bu noktada biz uygulanan sağlık politikalarıyla hangi iktidar olursa olsun eğer böyle yapacaksa, böyle uygulayacaksa biz buna her zaman karşı çıkacağız. Ee, geçmişte de karşı çıktık, şimdi de ve gelecekte de karşı çıkacağız.
Hı hı. Ee, ciddi bir baskı altındasınız evet. Yani ama şöyle şöyle bir süreçte hekimler aslında ciddi anlamda e, memleketi terk etmek isterken e, daha güvenceli ve sağlıklı alanlarda çalışmak isterken, özlük haklarının iyileştirilmesini talep ederken, siz bunlar için, için mücadele ederken, şiddet çok artmışken böyle bir süreçte e, basınıyla, başka e, yetki organlarıyla iktidar üzerinize geliyor. Yani böyle bir süreçte iktidarın bu tavrını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çünkü e, Türk Tabip iktidarın e, en fazla korktuğu e, meslek örgütü e, Türk Tabipleri Birliği. Çünkü bugüne kadar sözünü hiçbir zaman eleştirel anlamda e, sakınmadan söylemiştir. Bu nedenle iktidarın hedefinde, ama iktidar eğer Türk Tabipleri Birliği'nin yapısını değiştirirse toplumun diğer kesimlerinin veya diğer meslek örgütlerinin, demokratik kitle örgütlerinin, sivil toplum kuruluşlarını çok rahat kendi istediği gibi dizayn edecektir. O yüzden Türk Tabipleri Birliği önemlidir. Burada sorun sadece aslında Türk Tabipleri Birliği de değil. Toplumun tüm katmanları şu an baskı, korku ve demokratik olmayan uygulamalar karşısında. O yüzden hepimizin toplumsal olarak sadece bu hekimlerin karşı veya e, örgütümüzün, tabip odalarımızın karşı çıkmasıyla çözümlenecek bir sorun değil. Toplumun tüm kesimleri, meslek örgütleri, demokratik kitle örgütleri, sivil toplum kuruluşları, e, partiler, sendikalar hepsinin karşı çıkması lazım. Hepsinin bize sahip çıkması gerekir bu noktada. Çünkü dün e, Bekir Bozdağ e, açıklama yaptı Adalet Bakanı. Hedefimiz sadece, biz bunu zaten söylüyorduk. Hedefimiz sadece Türk Tabipleri Birliği değil, e, Türk Mimarlar, Mühendisler Odası da var. E, onun da yapısını değiştirecekler. Çünkü seçimle alamadıkları kurumları kendi yöntemleriyle almak istiyorlar. Bu, bunların hepsi birer aşamadır. Ama genel olarak baktığımız zaman e, bu baskı, korku, e, bir yıldırma politikasının adım adım uygulanışıdır.
Hı hı. Şöyle devam edelim dilerseniz. E, iktidarın bu baskısından e, tırnak içerisinde kabaca belki rahatsız da edebilir o çevreleri ama fırsat bularak yani bu kadar fazla kirli bilgi, e, kirli e, bilgi kirliliğinin de olduğu bir süreçte bazı e, sendikalar e, meslektaşlarınızın size yönelik karalama kampanyası, hatta e, lince varacak ifadeleri e, vuku buldu. Sosyal medyada da e, görmüşsünüzdür. Evet. Sendika başkanları çıktı, açıklama yaptı. E, tırnak içerisinde şöyle söylendi. E, ne yaptılar dedi. Bizim için ne yapıyorlar? Yani çok daha siyasi, çok daha şey uç bir çizgiden görüyor tabii haliyle bunu söyleyen e, kesimler. E, bir, onların bu ifadesi hangi amacı e, kapsıyor, ne yapmak istiyorlar? İkincisi, Türk Tabipleri Birliği ünlem koyarak ne yaptı? Meslektaşlarınıza neler söylemek istersiniz?
Tabii ki.
Çok haksız bir eleştiri değil mi?
Şimdi e, tabii ki yani en büyük bizi yaralayan e, açıkçası onlar meslektaşlarımızdan e, bu açıdan gelen eleştiriler. Eleştiriler olabilir. Yani olabilir tabii ki. Biz bunu yine kendi içimizde e, değerlendiririz, konuşuruz. E, ancak e, şu an iktidarın yapmak istediğini zaten onlar bir fırsat vermiş oldu. Yani e, o yüzden bu önemli. Hani Türk Tabipleri Birliği kapatılırsa, bunu kaybedersek hani bunun yerine kendilerine göre bir şey e, getirecekler. Burada o arkadaşlarımıza da yer olmayacak. Merak etmesin onlar. E, bu nedenle eğer bir e, mücadele edeceksek farklı siyasi görüşlerde olabiliriz ama ne e, Türk Tabipleri Birliği'nin kapatılması e, noktasına getirmek ne de örgüte zarar verecek boyutlara getirmemek gerekir diye düşünüyorum. Farklılıklarını iletebilirler. O, o başka bir şey. Ama e, var olan linç politikasına arkadaşlarımızın da veya bazı e, odalarımızın da e, destek vermesi gerçekten kabul edilebilir bir e, durum değil. Ha, Türk Tabipleri Birliği ne yapıyor? Bunu çok basittir bunu. Türk Tabipleri Birliği'nin sitesine girip, web sitesine girip baksınlar orada hekimler için ne yapıyor? Bugüne kadar ne yaptık? Pandemi süresince ne yaptık? Pandemi süresince Türk Tabipleri Birliği toplumun en güvenilir kurumları arasında başta geliyordu. Ondan buraya bir çok fazla bir zaman geçmedi ki. Biz yine halkın daha iyi, daha nitelikli e, sağlık hizmeti almak için uğraşıyoruz. Hem halkımız daha iyi nitelikli sağlık hizmeti alsın, biz de daha nitelikli bir sağlık hizmeti verelim. Bunun için aslında uğraşıyoruz biz. Biz de memnun değiliz. Her beş dakikada bir muayene mi olur? Hani buna hepimizin karşı çıkması gerekir. Bizlerin karşı çıkması gerektiği kadar vatandaşın da karşı çıkması gerekir. Çünkü bu bir böyle bir sağlık hakkı olamaz. Ee, yaşadığımız sorunlar aslında genel sistemik, ülkenin içinde bulunduğu siyasal, ekonomik, sosyal durumlarla alakalıdır. Şu an çok ciddi bir siyasal ekonomik kriz içerisindeyiz. O yüzden meslektaşlarımız bu ülkeden gitmek istiyor, başka ülkelere çalışmak istiyor. Amaç burada sadece ekonomik para vesaire falan değil. Hayır, öyle bir şey değil. Daha iyi yaşam koşullarında, daha iyi çocuklarının geleceğini e, endişe duymadan e, Ülkelerinde daha rahat, daha huzurlu yaşamak istiyorlar. Mesleklerini daha e, severek yapmak istiyorlar. Şu an birçok meslektaşımız artık bu mesleği yapmak istemiyor, artık sevmiyor. O noktaya gelmiş. Bu sadece bizler için geçerli değil. Toplumun diğer kesimleri için de geçerli, öğretmenler için de geçerli, mühendisler için de geçerli, sosyal bilimciler için de geçerli. Onlar da bu ülkeden e, gitmek istiyor. Ama gidiş dediğim gibi sadece ekonomik anlamda değil. Mesleklerini daha iyi uygulamak, daha iyi yaşam koşulları, geleceği daha güvenli veya geleceği çok fazla kaygı içinde olmadan yaşayan, daha demokratik, daha barış içinde, daha kardeşlik içinde bir ülkede yaşamak. Hepimizin aslında ortak amacı bu. Bunun için biz de uğraşıyoruz.
E, sizi eleştiren kadar aslında inanan e, toplumda evet. ve sizi takip eden ve e, özellikle pandemi döneminde e, bu evet buradan bir açıklama geldiyse doğrudur deyip e, sağlık hizmetini bu, bu yönlü e, sürdürmeyi tercih eden vatandaşlar da var. E, görüyoruz ki bir süre daha e, hukuki anlamda bir mücadeleniz olacak ama anlıyoruz ki Adalet Bakanlığı'nın açıklamasından yalnız olmayacaksınız. Emek ve demokrasi güçleriyle birlikte aslında bu mücadeleyi yürüteceksiniz. E, tabii T T B'yi e, her ne kadar itibarsızlaştırmak isteseler de size sahip çıkan ve arkanızda duran hem toplum kesiminden hem de diğer kurumlardan, cenahtan da ciddi bir kitle var. Buradan meslektaşlarınıza, emek ve meslek örgütlerine ve vatandaşlara neler söylemek istersiniz son olarak?
Yaşadığımız sorunlar hepimizin sorunları. Şu an nasıl sağlık sorunu hekimlere veya sağlık emekçilerine ait bir sorun değilse, eğitim de sadece öğretmenlerin sorunu değil. Bunlar hepimizin aslında birlikte düşünmesi gereken çözümleri, birlikte e, ulaşmamız gereken e, sorunlar ve bunların hepsine birlikte sahip çıkmalıyız. Daha güzel bir ülkede, daha iyi şartlarda mesleğimizi çok daha rahat yapabileceğimiz, çocuklarımızın geleceğini düşünmeden yapabileceğimiz bir ülke için uğraşmalıyız. Bunun için de şu anki bize gelen bir e, saldırı e, veya bize uygulanan e, antidemokratik uygulamalar e, toplumun diğer kesimlerine de şu an zaten var ama bu yayılacaktır. Bu sadece bizle kalmayacaktır. Onu düşünerekten tüm, tüm emek ve demokrasi güçlerinin, tüm meslek odalarının, tüm toplumun diğer her türlü katmanının bir araya gelerek daha dayanışma içinde daha mücadele edici bir görüntü vermemiz gerekir. Buna şu aşamada gerçekten çok ihtiyacımız var.
Hocam çok teşekkürler vakit ayırdığınız için. Değerli izleyenler, hafta yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.